Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayız. Biraz hızlanma var arkadaşlar, onu söyleyelim. Hem içeride hem dışarıda bir hareketlilik var. Şimdi bu detayları sizlerle beraber paylaşacağız. Bir Brezilyalı isim diyorduk. Burada isim bir detay var, bir isim var. Onu şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Sabah sizlere söylemiş olduğumuz özellikle Portekiz'den biliyorsunuz Ricardo isimleri unutuyorum, kusura bakmayın. Sizlere sabah söylemiş olduğumuz Ricardo Horta gene gündemde olan bir oyuncu. Son dakika görüşme gerçekleştirdiğimiz isimlerden bir tanesi. Şimdi yanına bir Brezilyalı oyuncu var diyorduk. Oyuncuyu ekleyeceğiz. Artı Aral Şimşir'de çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Bunları da şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Dolu dolu bir video. Bu şehirde sıcak bir gelişme var. Muhabirimiz tarafından söylendi. Dolu dolu son dakika gelişmelerin olduğu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum. Olaigbe ve Ryan Banya'nın kapını bekliyoruz. Herhalde maç oynanıyor şu an Konya'da. Kupa maçı var. Ondan sonra açıklarlar diye bekliyoruz. Oyuncuların imza attığını, transferin gerçekleştirildiğinde bir sıkıntı yok. Sadece kapı bekliyoruz. Yerel medyanın yapmış olduğu bazı haberler var. Bir video öncesinde onları paylaştım zaten. Geldiğimiz noktada içeride ve dışarıda yoğun bir çaba var. Fatih Tekke'nin maçtan sonra bir konuşması var Buşari ile alakalı. Beklentinin çok altında kaldı. Hatta Buşari ile alakalı 10 üzerinden 2'lik oynuyor gibi de bir söylemi oldu. Ve burada hepimizin de yorumladığı konu Buşari'den yol ayrımına gideceğiz. Buşari gider gözüyle bakıyorduk. Ve geldiğimiz noktada Trabzonspor takımımızda Buşari Kayserispor'la şu an görüşme içerisinde olduğu ve bu transferin gerçekleşme ihtimali her an olabilir. Kiralık olarak onu söyleyelim. Buşari transferinde şöyle bir durumumuz var. Hani Nwakaeme mi Buşari mi? İkisinden biri şu an gidecek gibi bir görüntü var. Ama kulüp bu kararını Buşari'den dolayı verdi. Gelecek olan yabancı sanki bir gibi gözüküyor. Hani 8-10 diyoruz, iki kanat diyoruz ya. Hoca şöyle bir durumu, şöyle bir şey yapma kararı aldı kulübümüz. Matematiksel olarak şimdi Aral Şimşir'e teklif çıkıldı. Deli bir rakam. Çılgın bir rakam. Aral Şimşir 10 ve kanat oynayan bir oyuncu. Ve Aral Şimşir bu şekilde. Ve bir de kanat oyuncusu aldığımızda hem kanadı yedekleyip hem merkezi de yedekleyerek Trabzonspor takımımız transfer dönemini kapatacak gibi görüntü var. Ben %100 her halükarda Aral Şimşir'in <clears throat> gelmesini bekliyorum. %100 diyorum. Çünkü Bu paralara çıkıp oyuncuyu getirmemezlik olmaz diye bekliyorum. Ama burada bir problemimiz var. Onu şimdi konuşacağım. Brezilyalı bir oyuncu var. Dediğim gibi Aral Şimşir'i 10 numara gibi oynatıp orta saha özellikleri de var biliyorsunuz. Sağ ve sol kanatta da oynatabileceğimiz, oraya yedekleyebilecek bir oyuncu. Kanat pozisyonu için hocanın kafasında geçen şu detay var. Bir, söylediğini söylüyorum. Löwy'yi sol bekte oynatıp Mustafa'yı öne atabiliriz. Nwakaeme'yi orada 15-20 dakika ikinci yarı hamle olarak kullanabilirim. Zubkov'un olduğu bir pozisyon var. Augusto ve Muçi'yi de orada oynatabiliyorum ve bir tane daha oyuncu alacağımız için orayı biz kapatmış oluruz. Oradaki yedeklemeyi çözeriz. 10 numara pozisyonda Muçi ve Aral Şimşir yedeklemesini yaparız. Merkezde Buşari gittiği zaman Folcarelli ve Olayı kalıyor. Alternatif olarak Okay ve Ozan kalıyor. Bu kadro bana yeter diyor Fatih Hoca. Ben bu şekilde ikinci devreyi çıkartırım. Hedeften kopartmam diyorlar ve şu anki görüntü bu şekilde. Sizlere söylemiş olduğum gibi Ricardo gene Trabzonspor takımımız dün gece ilgilendi. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şimdi Norveç'te bir oyuncu daha var deniliyor. Bu oyuncu kim olabilir diye düşündüğümüzde Benfica'da biliyorsunuz sizlere daha önce vermiş olduğum bir isim vardı. Benfica'da oynayan 21 yaşındaki. Tabi isimler de karışıyor. <laughs> Orada bir gelişme yaşanabilir mi bilmiyorum ama Norveçli bir oyuncuyu da araya sıkıştıralım. Onunla alakalı detaylar geldiğinde sizinle beraber paylaşacağım. Şimdi Trabzonspor takımımızın görüşmelerinde sıklaştırdığı oyunculardan bir tanesini şimdi sizlere paylaşacağım. Şöyle gösterelim. Antony. Şimdi bu oyuncu Portland takımında oynuyor. MLS liginde oynuyor. Brezilyalı, sol kanat mevkisinde 1.85 boyu var oyuncunun. Tabi oyuncu Brezilya'da futbola başlamış. Aruco takımına kiralanmış Portekiz'e, daha sonra geri dönmüş. Aruco takımı 230 bin euroya almış ve Portland'a da 3.2 milyon euroya 2023-2024 yılında satmış oyuncuyu. 24 yaşında olduğunu söylemem gerekiyor. MLS liginde 70 tane maçta 14 gol 10 tane asist yapmış. Kariyerinde bugüne kadar 157 tane maça çıkmış. 23 gol 15 asist yapmış oyuncu. Trabzonspor takımımızın gündeminde şu anda Brezilyalı bir oyuncu deniliyordu ve bu oyuncu ön plana getirildi. Bilmiyorum başka türlü bir ters köşe gelir mi? Hepimiz çok araştırdık biliyorsunuz. Hani oyuncunun bu sezon neler yaptığına da bir bakmak istiyorum. 2024-2025 yılında 34 maç, 7 gol, 7 tane asist yapmış oyuncu. 2024-2025 yılında yani istatistiksel anlamda 7 tane gol yapmış. Bir uyluk sakatlığı yaşamış geçen sene. 6 tane maçı kaçırmış. Daha sonra iyileşmiş. Daha sonraki oynadığı bütün maçların sadece birinin dışında hepsinde de 90 dakika oynamış. Antony Trabzonspor takımımızın masasındaki Brezilyalı oyunculardan oyuncu bu olduğu söyleniliyor. Bu da bence önemli konulardan bir tanesi. Bir diğer detayımız Ricardo Horta. Horta'yı hep unutuyorum arkadaşlar. Kitleniyorum. Videonun başında da kilitlendim. Bir diğer oyuncumuz da Ricardo Horta. Bu oyuncuyla alakalı da Trabzonspor takımımızın yoğun bir eforu var. Bu sezon 37 maç 12 gol 12 asist yapmış. Yani Ricardo'yu alabiliyorlarsa çekip alsınlar değil mi? Ben de böyle düşünüyorum ama Bu birazcık kolay olmayacak. Birazcık uğraşacağız gibi bir görüntü var. Sizlere hatırlıyorsanız bir detay vermiştim. Demiştim ki sizlere bir detay vermiştim. Kulübümüzün 15 artı 3 milyon euroluk bir teklifi çıktı demiştim ki bugün bütün her yerde yazmış. Bütün haber sitelerinde bu oyuncunun da Armand Laurienté olduğu yazılmış. Bu oyuncuyu da sizinle beraber paylaşmıştım biliyorsunuz. Geldiğimiz noktada transferde Trabzonspor takımımızın nasıl bir hamle yapacağını hepimiz göreceğiz. Ama bir transferin kanat pozisyonunda, yani yerli anlamında Aral Şimşir transferinin bitmesini bekliyoruz. Bakın Aral Şimşir'de 17 artı 3, 3,5 yani 20 milyon euronun da bir tık üstüne çıkıldığının bilgisi var. Deli bir rakam. Genelde bu rakamlarda yanılmalar olabiliyor. Şubuke'de oldu, diğer oyuncularda oldu. Ama burada bu rakam ciddi bir rakam. 15 artı 3'ten 20'li rakamlar isteniliyordu. Aral Şimşir'de 20'li rakamlara çıkıldı. Müthiş bir para, çılgın bir para. Yani artık yönetim çünkü arkadaşlar almak zorunda, birini getirmek zorunda. Bugün yayınlarımda söyledim, videolarda söyledim, katıldığımız programlarda söyledim. Bizim kulübümüzün yani almama gibi bir şans olamaz. Transfer yapmama gibi bir şans olamaz. Bu yönetim beceriksizliği olur ve yönetimin zaten yaptığı hatalar var. Ve son dakikada bu transferi bitirmek zorundalar. Almazlarsa kanat pozisyonu problemimiz çok ciddi, büyük olacak. Sıkıntımız da çok net olacak. Bizim bu sorunu çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve Aral durumunda şöyle bir problemin olduğunu duyuyorum. Sıkıntı şu an niye bitmedi peki bu rakama dendiğinde. İnşallah biz bu videoyu çekerken bitsin abicim. De hepimiz bir rahatlayalım ama Aral Şimşir 20 milyonun eder mi etmez mi tartışmak istemiyorum. Edecektir ki veriyoruz diye düşünmek istiyorum. 20 milyon euro iyi bir rakam. Kulübüyle daha önceden bir ödeme planlama sıkıntımız olmuştu. Kulübü ödeme planlamasında biraz güven istiyor. Burada biraz problem oluşturuyor. Normal. Daha önceden bir sıkıntı yaşadık. Adamlar burada işlerini sağlam yapmak istiyor. Daha bugün Olay eski takımının bir açıklaması geldi. Paramızı Trabzonspor'dan alamadık dediler. Orada böyle bir durum oldu. Tabi bu da bir sende güven kaybına sebep olabiliyor ve Trabzonspor takımı transferde burada şu an ödeme planlaması konuşuluyor deniliyor. Rakibi Aral'ın takımı da burada biraz işi tabi istemiyorlar vermeyi. Onlar düşünüyorlar ki Aral Şimşir'i biz daha yüksek paralara sezon sonunda satarız düşüncesindeler ama bence piyango 20'ler ciddi bir rakam vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum ben. Aral Şimşir transferini Trabzonspor takımımız bence tamamlayacak. Bir transfer yerli, bir transfer yabancı bitecek deniliyor zaten. Bu konuda da yollar devam ediyor. Brezilyalı oyuncu Antony şu an konuşulan isim bu oyuncu olduğu söyleniyor. Buysa o zaman hani İnşallah hayırlısı olsun. Ben oyuncu izlemedim. Çünkü artık arkadaşlar ben oyuncuları izliyordum önceden. Daha fazla bilgi edinelim, sizlere aktaralım diyordum ama o kadar çok isim geliyor, o kadar çok ibre değişebiliyor ki yani kulüp içinde hoca bile artık maç izlemek istemiyorum dedi. Artık o kadar çok oyuncu izledim ki dedi. Maç izlemek istemiyorum dedi ve geldiğimiz noktada da bu şekilde. Oyuncularla alakalı durumlar bu. Antony bu arada sol kanatta 59 maç, 12 gol 11 asist. Sağ kanatta 26 maç oynamış. Orta saha sağ ve solunda da oynamış Antony. Çok yönlü bir oyuncu olarak şöyle de dikkatleri üzerine çekiyor diyelim. Transfer markette verileri de bu şekilde arkadaşlar. Yorulduk. Yorulduk. Evet arkadaşlar, yorulduk. Artık ses kısıldı, yorulduk. Yani inanın elimiz ayağımız buz kesti. Yani transfer ne olacak, kim gelecek, kim gidecek? Ben de çok sıkıldım, ben de çok yoruldum. Şu işlerin de bir an önce netleşmesini inanın canı gönülden istiyorum. Trabzonspor takımımızın transfer yapması gerekiyor. Yapmazsa bizi kötü günler, kötü maçlar, kötü senaryolar bekler. Ciddi bir girdabın içerisine gireceğiz. Hiç değilse yani yönetim anlamında da ben olsam, kulüp başkanı olsam yönetim anlamında üzerime düşen görevi yaparım. Ve bakarım, çekilirim kenara, topu atarım teknik heyete. Çünkü Fatih Tekke'nin ciddi anlamda transfer anlamında Trabzonspor takımı tarihi rekorlar kırıyor transferde de. Yani hiç moral bozacak, yok o oldu bu olmadı, onu adam aldı bunu alma diye girmeye gerek yok. Onu söyleyelim. Burada böyle bir durumumuz söz konusu. Fatih Tekke'nin de artık kendini toplayıp doğru bir kadro, doğru planlama ve kulübedeki görüntünün de daha iyi, daha olumlu olması gerektiğini düşünüyorum nacizane. Onun dışında Trabzonspor takımımız işte isimler bu şekilde. Norveçli isimlerde, Norveçli isim de bir kanat oyuncusu için görüşüyoruz deniliyor ama Benfica'daki oyuncunun adını sizler yazarsınız arkadaşlar. Kanat oyuncusu olarak. Ben yazdım ama bulamıyorum. O kadar kafam dağınık ki bugün beni affedin. Oyuncuya bugün Bruges takımı 11 milyon euro kulübe bir teklif de sunmuş. Ama kulüp Benfica oyuncunun bu maliyeti kabul etmemiş. Getirebilirlerse iyi bir oyuncu. 21 yaşında. Norveç milli takımının oyuncusu, getirebilirlerse olumlu bir transfer olarak görüyorum. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Antony ile alakalı girişimleri, Ricardo ile alakalı girişimler var. Kulübümüz net potansiyelli bir kanat oyuncusu almak istiyoruz dedi ama dediğim gibi Aral Şimşir hem 10 numara hem kanatları yedekleyebilmek için bir çalışma yapıyor. Onu söyleyelim arkadaşlar. Onu söyleyelim diyelim. Şöyle bir baktığımda da çok da yeni bir detayımız olmadığını görüyorum. Şimdilik bu kadar. Elimizden geldiğince gündemi değerlendirdik. Trabzonspor takımımızın teklifi Aral'daki sözlü anlamda da artışlar yapıldı. Yazılı da yapılıyor. Konuşmalar tam sürat gidiyor. Onun için bir hızlılık var. Oğuz Aydın konusunda çalışmalar devam ediyor. Oradan bir sürpriz gelebilir. Yerli anlamında da kadroyu genişletmek istiyor Fatih Tekke. Bakacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.